Pele, Ronaldo, Ronaldinho, Arda, Emre Belözoğlu gibi pek çok futbolcunun yeteneği sokakta keşfedilmişti. Ama endüstriyel futbolla birlikte devir değişti. Yeni nesil futbolcular da artık özel aplikasyonlardan izleme programlarından takip edilip transfer edilebiliyor. Bu işi organize eden bir Türk girişimci Futbolcu Avcısı uygulamasını Samet Öztaylan ve Tunahan Sadıç'a anlattı.
Cristiano Ronaldo, Messi, hatta Pele ve Maradona. Futbol oynayan her gencin gönlünde bir dünya starı olmak yatıyor. Ancak gözlemcilerin dikkatini çekmek kolay olmuyor. Emre Belözoğlu, Arda Turan ve Emre Demir gibi genç yıldızların keşfedilmesi artık daha kolay.
Emre Belözoğlu'nun golü. Medipol Başakşehir bir sıfır önde.
Ama artık genç yeteneklerin keşfedilmesi için sokaktan birinin geçmesine gerek kalmadı. üç Türk girişimcinin yaptığı bir telefon uygulamasıyla futbol verileriniz analiz ediliyor ve uygulamaya giriliyor. Ardından kulüpler direkt oradan sizi buluyor.
yirmi beş bin üye futbolcumuz var. Şu anda yüzün üzerinde kulüp kullanıyor uygulamamızı. Beşiktaş gibi, Fatih Karagümrük gibi bütün dünyadaki futbolcuların keşfedilmesi aslında. Çok ekonomik durumu olmayan, belki tanıdığı olmayan bir çocuğun İngiltere'deki bir kulüp tarafından keşfedilmesini sağlamak.
Uygulama kendi gözlemcileriyle başvuran futbolcuları analiz edip menajerlik oyunlarındaki gibi sistemini ekliyor.
Sonra top kimde mi? Tabii ki genç yetenek avına çıkan kulüplerde.
İnşallah bulurlar.
Belki seçmelere gitse alınmaz ama orada alınabilir.
Kulüpler aradıkları genç yetenekleri elleriyle koymuş gibi bulabiliyor. Aras Seven onlardan sadece biri.
Maltepe Spor'da oynuyordum.
Ne kadar süre sonra peki teklif geldi size Karagümrük?
Yaklaşık bir ay sonra geldi.
Hedefin neresi peki Aras?
Hedefim Avrupa.
Avrupa kulüpleriyle de çalışan uygulamanın hedefi Afrika ve Latin Amerika'yı da yetenek havuzuna dahil etmek.
Peki efsane futbolcularda şöyle denir: sokakta keşfedildi. Artık ilerleyen zamanda herhalde uygulamada keşfedildi mi denilecek?
Evet, yani yapmak istediğimiz şey aslında.